Merhaba. Müzik bölümü öğrencilerine yeni yıl mesajı. Sıfır yılından bir yılına geçerken müzik bölümü öğrencilerime bir olma anlamlı mesajım ne olsun diye düşünürken bu video kurgusu aklıma geldi. Yiyin için, eğlenin ama kendinize gelip uyandığınızda yeni günde mutlaka kitap okuyun. Kitabı amaçsızca değil, hayatınıza anlam katacak şekilde okuyun. Acele etmeden, sindirerek, algılayarak ne dedi, ne demek istedi, bana ne aktardı, bana ne kazandırdı. Videonun ilk kaydı, kitap zevki yüzünden dayak yiyen Kayserili adam gibi olun. Dayak sizi yıldırmasın. Evinde bugün otuz bin kitapla yaşayan Kayserili öğretmen bakın ne diyor.
Dördüncü sınıfta başlayan e, hayat sürecimde, liseyi bitirdiğimde yedi yüz kırk yedi kitabım vardı. Babamdan ilk dayağı kitap yüzünden yemiştim. Yani e, kitap almak için babamın verdiği harçlık yetmeyince bir bakkal dükkanımız vardı. Oradan para tırtıklamaya başladım. E, ikinci ve üçüncü de yakalandım. Yakalandıktan sonra da tabii e, babam bana güzel bir şekilde e, para kazanmanın e, ve yaptığım bir şeyi meşru yoldan yapmanın ne olduğunu anlatınca ben de iş buldum. E, çocuktum işte dediğim gibi beşinci sınıfta on, on bir on iki yaşlarında.
Sizce bir köylünün kitap sevgisi olabilir mi? Nasıl yani? Yapmayın, biliyorum, hepimiz köylüyüz. Demek istediğim o değil. Kitap sevgisinin gücünü bir çiftlik kızı olan Afife Küçükbenli'den dinleyelim.
Net hatırladığım ilkokul yıllarım, ilkokul üç. Okumayı çok seviyordum, okulumu seviyordum. Çalışkan bir talebeydim. Sonra dört, arkasından beş. Ama çok seviyordum okumayı. Bulduğum her şeyi okuyordum.
Dünyanın en zengin adamlarının bile kitaplarla derdi varmış. Bakalım neymiş? Barış Özcan'dan dinleyelim.
O Jeff Bezos bu kadar çok kağıt parayı kazanabilmek için yine o kadar çok kağıt satarak işe başladı. Kitapları satarak. Amazon başlangıçta sadece kitap satan bir online mağazaydı.
Bir de Serdar Kuzuloğlu'nun ağzından dinleyelim.
Tekrarladığı bir şey var. Zamanının yüzde seksenini kitap okumaya harcıyor. Yüzde seksen. Warren Buffett dünyanın en büyük portföy yöneticilerinden birisi. Milyarlarca, on milyarlarca dolarla oynuyor.
Evin en güzel odası neresidir? Ercan Kesal'dan dinleyelim.
Evin en güzel odası çünkü e, tek başıma sessiz, e, kendimle kalabildiğim bir yer.
Kitaplar hemen elimin altında. İstediğim gibi uzanabilirim.
Evindeki kütüphane insanın aynı zamanda yatak odası olabilir mi? İşte Celal Şengör'ün fikirleri.
Arkadaşlar hoş geldiniz kütüphaneye. Burası benim aslında yaşadığım yer. Yani pek dışarı çıkmıyorum. Buradaki hava dışarıdan daha iyi olduğu için burada oturuyorum. Bir de üretim burada daha rahat oluyor.
Çocuğuna kitap sevgisi kazandırmak için Barış Özcan'ın bulduğu yöntem ne? on ayda bin kitap okuma projesi ve okuma bayramı. Onu dinleyelim.
Az önce Sufi tam on ay önce başladığı okuma maratonunda kaçıncı kitabı bitirdin? Bininci.
Bir zamanlar Ahmet Ertuğ'un Bilgelik Mabetleri adını verdiği ünlü kütüphanelerden oluşan iki bin on yılındaki fotoğraf sergisini hatırlarım. Ne müthiş fotoğraflardı. Hala tadı damağımda. Kitaplar bize hakikati gösteren ayrı ayrı dünyalardır. Bir kere okumak yetmez. Az kitap oku ama kaliteli oku. Sadece gerçeği öğrenmek için değil, hayal kurmak için de oku. Başkalarını tanımak için de oku. Tatmin olmak için de kitap oku. Ama bunu abartarak zaman kaybetme. Okuyacak daha çok kitap var. Gerçeği öğrenmek için, kendinizi geliştirmek için oku. Hayatına, mesleğine anlam katmak için oku. Geleceğin müzikoloğu olacak değerli öğrencilerim. Yeni yılda yalnızca kitap kurtlarının anlayacağı durumları zevkle yaşayabilmen için kitap okuma zevkinin seni de yakalamasını diliyorum. İtiraf ediyorum, kitaplar mahvetti beni. Yeni yılda gönlünüzce aşk dolu günler dilerim yahu. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.